Diğer bir soru da arkadaşlar, örneğin aşının kısırlık yapıp yapmadığını soruyorsunuz. Öncelikle aşı kısırlık yapıyor ya da yapmıyor diyebilmemiz için bir dayanağımız olması gerekir. Yapıyor diyebilmek için de, yapmıyor diyebilmek için de. Öyle arkasına yaslanıp sandalyeye dayanarak aşı kısırlık yapıyor ya da yapmıyor diyemezsiniz. Bunu diyebilmenin kriterleri neler olmalıdır? Örneğin bir kişi bunu diyebilmek için şu an aşıda ileri olan ülkelerde, bakın aşının aylardır yapıldığı ülkeler var. Dolayısıyla zaman için şu an yeterli bir süremiz gelişti aslında. Örneğin İsrail gibi aşının çok defa yapıldığı ülkelerde doğum oranlarına bakarsınız. Doğum oran hızlarına bakarsınız. Ciddi bir azalma var mı? Buna bakarsınız örneğin ve bu konudan şüphe edebilirsiniz. Kısırlık ile ilgili ikinci kriter. BioNTech aşısında örneğin birinci grupta olan 18.860 kişi ve diğer gruptaki 18.000 küsür kişi arkadaşlar. Aşı olan grup ve plasebo grubu. Eğer siz bilimsel olarak aşı olan grupta doğum hızının düştüğünü veya hamile kalma oranının düştüğünü rakamlarla gözlemleyebiliyorsanız, aynı yüz felci olayında olduğu gibi, o zaman aşı acaba kısırlığı tetikliyor mu diyebilirsiniz. Ama böyle bir şey yok arkadaşlar. Aşı olan grupta da beklenildiği gibi hamile olma kalma sayısı beklenildiği gibi gerçekleşti. Aşı olmayan takip edilen diğer 18.000 kişilik grupta da yine beklenen hamile kalma oranı aynı gerçekleşti arkadaşlar. Yani şu an için elimizde kısırlık yapıyor diyebileceğimiz bir veri yok. Son olarak arkadaşlar, yine günde binlerce, yüz binlerce insan aşı oluyor. Ben sadece Berlin'de günde ciddi sayıda hastaya aşılama yapıyoruz ve benim aşılandıktan sonra aylar sonra yeni hamile kaldığını söyleyen hastam da oldu. Yani siz eğer aşı yapılan insanların bu saatten sonra hamile kalıp kalmadıklarına, örneğin doğum hızlarında en azından ciddi bir azalma olsa, o zaman belki diyebilirsiniz kısırlık yapıyor mu yapmıyor mu bilmem ne mi. Yani biraz önce doğru sorular sorup doğru soruların cevapları peşinde koşmanız gerekmekte. Yoksa 65-70 yaşındaki adamın hocam kısırlık yapıyormuş sebebiyle aşı olmadığını da duydu bu kulaklar da. Yani mantıklı olmak lazım, akıllı olmak lazım, doğru sorular sormak lazım. Bilgi kandırılmanın önündeki en büyük engeldir. Yoksa siz tıklanma tuzağı olan haberlerin, bilmem belli ideoloji olan grupların ekseninde kalırsınız. Dışarıda ne olup ne bitiyor göremezsiniz. Sağlıcakla kalın. Antikorunuz bol olsun.